Çıldırıyorum. Şimdi yeni video çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Örümcek Adam'ın videosunu çekiyoruz. Örümcek Adam 2 değil ama Örümcek Adam. Normal Örümcek Adam. Uzun zamandır oynamıyorduk. Burada kalmıştık sanki. Heh, hatırladım buraları. Buralarda kalmıştık.
Place is locked down, Captain. Actually, web down.
Oynamayalı çok uzun zaman oldu.
And someone finally reported shots fired, so I've got officers inbound.
Ama hatırladım buraları.
Good work.
Böyle şekilli şükürlü bir kostümüm var.
Fisk has more construction sites throughout the city, betting their fronts too.
Tamam, anladık anladık.
Keep an eye out, and report in if you see anything suspicious.
Şimdi arkadaşlar nereye gideceğiz?
If I'm gonna find all of Fisk's construction sites, I should recalibrate my mapping software somehow.
Oraya. Haritadan gösteriyor.
Using a depth map post-process on photos of popular landmarks should do it.
Uhu. Bunda kanatlarımızı açamıyorduk.
And I know just the one to start.
Bayağı bir alışmışım. Ama arkadaşlar, Örümcek Adam 2'de en son Venom'la savaşacağız. O Venom'la savaştığımız zaman çok heyecanlı olacak.
All units, civilians are trapped following a vehicle collision. Officers near Gramercy, please report.
Geldim.
Good old Empire State. Man, I love this town. Time to grab a snapshot.
Heh, arkadaşlar çektik fotoğrafımızı.
That'll do it. Map should be recalibrated.
İyi bir fotoğraf.
I haven't done much photography since quitting the Bugle. Forgot how much I enjoy it.
Nasıl çıkıyoruz bu fotoğraf şeyinden? Heh, çıktım.
Huh, it's Mr. Lee. Hello?
Peter, it's Martin Lee. I just wanted to let you know we need a little extra time to get stuff from May's party.
Normalde bu canımızı yükseltmeydi Örümcek Adam 2'de. Şimdi fotoğrafını açıyor.
I guess the cake delivery is stuck in traffic.
Oh, sure thing. Just let
Bakayım. Sweet. Keşke bunda da Venom güçleri olsaydı. Nasıl bir kostüm olsun ki? Bu yeni olan olsun bence.
me know when you're ready and I'll swing by.
Great. Talk to you soon.
Okay, got some time to kill. Let's see what's happening out in the city.
All units 1034. Repeat, assault
Şimdi nereye gidiyoruz? Acaba?
reported. Officers in Murray Hill, stand by for further instructions.
Oradaki düşmanlar kim?
I can't let him hurt that victim anymore.
Alın bakalım.
Try and guess how I feel about bullies. Look out, Spidey!
Alın bakalım. Şapşikler.
Hi, Mr. Muggins. This is about the rent.
Mr.
Al bakalım.
Park, call serves as your third and final warning. Eviction proceedings.
Wait, wait, I get paid at the end of the week. I get... Oh.
Ben bu oyunu oynayıp bitirdim aslında.
Proceedings will start Friday unless my good day.
Ama sizler için videosunu çekiyorum.
Yeah, good day.
Şuraya gideceğiz galiba.
You're okay, Mike. Whoa!
Ya hadi nereye gideceğiz? Heh.
Hi, Mr. Lee.
Gideceğimiz yeri gösteriyor sonunda.
Hey, Peter, we're all set for the party whenever you're ready.
Cool, I'm on my way.
Havada süzülemiyoruz da.
All units be advised, armed robbery in progress.
Diğer örümcek adamda güzel süzülebiliyorduk.
Officers needed in Gramercy. Please copy.
Diğer örümcek adam daha yeni. Ama bu da olur. Eskiden bu örümcek adamı çok hevesim vardı. Bunu bitirince de Örümcek Adam 2'nin babam almasını istedim. Şimdi aranızda bilenler vardır. Super Bear Adventure'daki bütün paketleri satın aldı bana. Capitalos'un kafasını bile aldım. Kostümü bile.
Now, where did I put my bag?
Şimdi
Mr.
nereye geldik?
Lee's probably in the kitchen getting ready for the party. What about my dog?
Hey, Peter. Hey, Peter.
Arkadaşlar bizim arkadaşımız oluyor galiba.
Hey, Martin, so sorry I'm late. You right on time. Just keep her distracted while we get everything ready. You got it.
Hey, there's my favorite aunt.
Peter, what a nice surprise.
Need some help?
Yeah, sure. Oh, there are some heavy boxes.
No, no, no. I mean, not yet. I mean, I came to, I just wanted to talk.
Okay. Okay. Peter, are you in trouble?
Dur, geçebiliyoruz. Geçelim arkadaşlar. Oraya gideceğiz.
Voicemail from Yuri. You should check it outside. Hey, Pete.
Bakın arkadaşlar, şöyle koşuyor. Öyle koşuyor.
Voicemail from Yuri.
Oraya gidiyoruz.
Hey, siren alarm at the auction house holding Fisk's estate sale just tripped.
Burası uzak.
Could you check it out? Quietly? I don't want to make a scene if it's nothing.
Fisk estate sale. Sounds fun. Wonder what the Kingpin had hidden in his closets.
Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Geldik. Şimdi burası neresi acaba? Oynamayalı o kadar zaman oldu ki unutmuşum. Bir yıldır oynamıyorum neredeyse. Her şeyi unuttum.
Officers respond. We've got a 1010 narcotics in progress. Reported location is near Midtown North. Over.
Hem sahte görüntü mü acaba? O kadar uzaktaki şeyi nasıl yansıtıyor? Çakma bunlar bence. Çakma. Evet, hiçbir şey doğru değil. Örümcek Adam 2'de daha iyiydi bu. Camdaki görüntüyü daha iyi gösteriyordu. Bu çakma görüntü. Sadece öyle kafalarına göre bina çizmişler. Ama Örümcek Adam'da her şeyi hesaplayarak yapmışlar. Acaba Örümcek Adam 3 nasıl olacak? Onu merak ediyorum. O da 2027'de çıkacak galiba. Ya 2026 ya 2027.
Quietly. Better find a back way in.
Ne?
I am losing patience. Where is the file?
Bu adamlar.
There's someone else here. They must have taken it.
Geçelim şuraları.
Yuri, the silent alarm is legit.
İzlemek istemiyorum.
Masked gunman and a single hostage. Looks like a heist in progress.
Copy that. Sending units your way. Keep the situation from getting worse in the meantime.
Can do.
Yanlış yere geldim galiba. Ne tarafa gideceğim? Şuraya. Geldik şimdi arkadaşlar.
Gotta do this quietly. Don't want to alert the others.
很快就知道了。
Şimdi kareye basarak onu çekiyorduk. Alsam.
They always look so cozy lit up like that.
Örümcek dediğin havalandırmalarda gezer.
Should web it from above.
Yapış bakalım sen buraya.
Whoa, careful. You stay quiet now.
去那边看看，交给我。
Someone's coming. They'll see me down here.
Arkadaşlar şimdi geldik buraya.
I swear! They must have the file.
Where are they?
眼睛睁大点，有开了。
我听到有声音。
Sleep it off.
Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.